Evet Hayrettin abi, Mudurnu ile ilgili bir görüşlerinizi alalım. Yıllardır siyasetle uğraşıyorsunuz.
İlhami Bey, teşekkür ederim. Hatırladınız, geldiniz. Bu konuları beraber tartışacağız inşallah. Ben malum bildiğiniz üzere 50 yılımı, yaşım 78, 50 yılımı Mudurnu için siyasi görüşlerde, sivil toplum örgütleri Ziraat Odası'nda 15 sene Ziraat Odası Başkanlığı, 95'ten beri Doğru Yol Partisi ve Demokrat Parti'nin ilçe başkanlığını yapmaktayım. Halen de ilçe başkanıyım. Demokrat Parti'nin ilçe başkanıyım. Görevim bitinceye kadar devam edeceğim. Görevim bittikten sonra gençlere artık emaneti teslim edeceğim. Çünkü belli bir yaştan sonra aktif siyaset benim sağlığımla ilgili, başka türlü herhangi bir şey yok. Sağlığıma zarar verdiği için gençlere emanet edeceğim inşallah. Mudurnu malumunuz şirin güzel bir ilçe. Mudurnu çok şeye layık olan bir ilçe. Her şeyimiz var. Ama çorbayı pişirecek bir aşçıya ihtiyacımız var. Her şey var. Mudurnu'da olmayan bir şey yok. Yöneticilerimiz bundan alınmasınlar. Yani bizi idare eden devletimizin kaymakamı var, valisi var, her şey var. Belediye başkanımız var. Ama Mudurnu bu iktidardan sadece hastane dışında bir hizmet alamadı. Ve hizmeti de solu mezarlık, arkası mezarlık, sağı dere, önü de ana yol olan dar bir alana, hastaneye sığdırmaları benim kendi şahsi kanaatimce hastane hastanedir ama hastanenin çevresinde başka şeyler de yapılabilirdi. Onun için bir alana ihtiyaç vardı. Hayır sahipleri bedava 5 dönüm 10 dönüm arazi veren hayır sahiplerinin verdiği yerlere bu işler yapılmadı. Dar bir alana sığdırıldı. Onun dışında şu anda kış mevsimi, Mudurnu'da 1950 yılında benim ilkokula girdiğim sene yapılmaya yapılan Dumlupınar İlkokulu'nun çatısı söküldü. Okullar açılırken çatı yenilenecek dediler. Çatının üzerine tahta olan kısımlar hepsi söküldü. Beton atıldı. Üst kısmına da beton atıldı. O betonun üstüne de kiremit ve çatı yapıldı. Fakat üzülerek izlediğimiz taş duvardan yapılan okulun duvarlarının dış taraflarına pencereler hariç demir döşeyerek sıva yapılmakta. Şu mevsimde inşaat mevsimi olmamasına rağmen halen sıva devam etmekte. Taş duvarın üzeri sıvanmakta. Bu hangi kitapta yazıyor, nerede yazıyor? Yüksek inşaat mühendislerine soruyoruz. Böyle bir şeyi ilk defa görüyoruz diyorlar. O açıdan bu konuyla ilgili ilçemizin büyükleri, abilerimiz, Sayın Valimize bu konuyu ilettiler, milletvekillerimize ilettiler. Ben şahsen kendim ilçe başkanı olarak milletvekilimizi aradım. Size bilgi vereceğiz dendi. Bilgi de verilmedi, dönmedi de. Üzülerek söylüyorum. Çok değişik bir atmosferde bu binanın inşaatına sıva yapılmakta ve devam etmekte. Şu anda devam ediyor. Onun dışında <clears throat> 4 sene evvelinden başlayan Kanuni Sultan Süleyman Camii'nin çevre düzenlemesi bu sene duvarı yapıldı. Orada yapılacak olan abdest alma yeri ve WC'lerin, tuvaletlerin olacağı, lavaboların yapılacağı binanın temeli atıldığını duyduk. Görmedim, gidip bakacağım ama ne yazık ki Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden böyle bir şeyi isteme yetkimiz yok diyen müftülük caminin açılmasına tavassut etmedi. Ne zaman yapılırsa o zaman açarız diye giden müftümüz bana bizzat bunu söylemişti. Halen de inşaatın devam ettiğini duyuyoruz.
İnşaat hala bitirilemedi. Ona da çok üzgünüz ve üzülüyoruz. Şeyhülimran'dan bahsetmek lazım Mudurnu'nun sorunları ile ilgili. Sadece Şeyhülimran yok, Kara Aslan Veli Hazretleri de var. Bunlar da belediye sınırları içinde ve inanç turizme katkı veren yerlerdir. Şeyhülimran Tepesi'nde ibadethaneye yol yapımı için Sayın Milletvekilimiz Fehmi Küpçü Bey yolu benden dedi, hemen başlatacağım yolu dedi. Tepede söyledi bunu bütün milletin içinde. Ama şu ana kadar bizim belediyemizin imkanları dar olduğu için belediyenin çöplüğü de o mezrada, o da bir muamma. Yani çöplüğün orada kapanması veya üzerine kamufle edilmesi lazım. Çünkü inanç turizmi olan yer her gün araçlarla doluyor, geziliyor, geliniyor, ibadet yapılıyor. Orada küçük bir mescidimiz var. Bu mescidimiz ihtiyaca cevap vermediği için camiye başladık. Camimiz, inşaatımız devam etmekte hızlı bir şekilde ama kış şartları geldiği için ara verdik. Ben cami derneği yöneticisiyim aynı zamanda. Vakıf başkanı ayrı, dernek ayrı. Hem vakfın başkanı Metin Soygür, hem derneğin başkanı Metin Soygür. Ben de iki kuruluşun başkan yardımcısı olarak elimden gelen her türlü imkanları Mudurnu için kullanmaya hazırız ve şu ana kadar da kullandık. Kimseden de bir şey talep etmedik. Halkımızın bize desteğiyle orada büyük işler yaptık. 1 milyondan fazla yatırım yaptık. Hepsinin resmi kayıtları var. İsteyen istediği zaman bilgi alabilir. Halka açıktır. Kapalı gizli bir şey yoktur. O açıdan Mudurnu'da <clears throat> bir kaplıcamız var. İşler arası desem yeri var. Aynı zamanda ben o köylüyüm. Babas kaplıcaları adıyla maruf bir kaplıcamız var. Bu kaplıcada da iki tane kuyu vardı. İlk çıktığında 87'de. Bu kuyularla Bay ve bayan tarafları küçük bir mekanda banyo yapılabiliyordu, yapılıyor. Bunun haricinde bir otel binasının yapılması düşünüldü. Altında havuzları olan, işte yüzme havuzları olan, lokantası olan tam teşekküllü bir otel yapımı düşünüldü. Başlandı. İnşaatının %85'i yapıldı. %85'i yapıldıktan sonra <clears throat> affedersiniz, burada bir tahliye söz konusu oldu. Müstacir işten çıkarıldı. O müstacir işten çıkarıldıktan sonra başka bir müstacire verildi. Bu müstacir işi tamamlamadı ve oradaki suların haricinde 3 tane kuyudan daha su çıkarıldı. 5 kuyu oldu. 5 kuyunun suyu şu anda Kabacadibi mevkii dediğimiz yerdeki yapılan Dubai evleri, Arap evlerinin zirvesine, tepesine bir depo yapılarak sular oraya götürüldü. Şu anda evlerin inşaatları tamamlanmadı gördüğümüz kadarıyla. Tamamlanmayınca oradaki su Mudurnu'nun içindeki dereden değil de Karacakaya'daki dereden çaya dökülmekte. Niye Mudurnu merkezi de Sarot Termal AŞ gibi devre mülklerle dolsaydı, insanlar buraya davet edilseydi, turizm canlansaydı daha iyi olmaz mıydı?
Evet.
Yani su olmayan yerde hayat olmaz. Suları veren yetkililer <coughs> niye istinaden bu konuyu böyle bir karar verdiler bilmiyoruz. <coughs> Affedersiniz. Neticede Mudurnu olarak turizm yönünden sadece Şeyhülimran ve Kara Aslan Hazretleri kaldı. Kara Aslan Hazretleri de ormanın yaptığı yolla duruyor. Bu yola iyi bir bakım, iyi bir çalışma yapılması lazım. Mekandaki mescidimiz aynı Şeyhülimran'daki mescit gibi küçük. Kalabalık cemaatlerimizi içeride muhafaza edemiyoruz. Dışarıda namaz kılmak zorunda kalıyorlar. Oraya bir su deposu yapılması lazım. Suyu var. Belli zamanda akıyor, belli zamanda kesiliyor. Bunların da araştırılması, çalışması yapılması lazım. Diyorum. Mudurnu'nun genel görünüşü, dışarıdanki görünüşü turizm yönünden bu şekilde.
İnanç turizm yönünden Kanuni Sultan Süleyman Camii'ni hatırlattım. Şimdi Mudurnu'da konak işletmeciliği ve el sanatlarının teşhiri konusunda çalışmalar var. Arkadaşlarımız, esnaflarımız ilçeyi ziyaret eden ziyaretçilere bir şeyler satabilmek için bu yönde dükkanlarını dizayn etmekteler. Onu görmekteyiz. O açıdan da yeni bir hayatın Mudurnu'da başlaması lazım. Yeni bir düzenin Mudurnu'da başlaması lazım. Bana fırsat ve imkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yanlışım varsa affola.
Sağ olun, teşekkür ederiz.